Şu saatleri bir tane daha güzel balık almayı düşünüyorum. İnşallah denk gelir. Sizler inşallah, evet aldım arkadaşlar. Güzel balık denk geldi. Evet, lüfer muhtemel. Çok sağlam atıyor kendini yine. Sevgili arkadaşlar, herkese tekrar günaydın. Ee, Deniz Balıkçı kanalına hoş geldiniz. Cem Hoşgör ben. Ee, herkese merhaba. Ee, Savage Gear Panic Prey V iki videolarına devam ediyorum arkadaşlar. Ee, part bir yapmıştım geçen, biliyorsunuz, yayınlamıştım size videoyu. Ee, yine güzel bir trofe alana kadar e, bu saatte av yapmaya devam edeceğimi söylemiştim. E, gene devam ediyorum. E, sabah ve akşam sularında devam ediyorum bu av saatleri. İnşallah güzel bir görsel oluşturmak için uğraşıyorum sizler için. Umarım başarılı olurum. Şimdiden videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepimize rast gelsin arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, e, Panic Prey V iki videolarına devam ediyoruz dediğim gibi. E, ta ki inşallah güzel balık alana kadar. E, inşallah Rabbim güzel balık nasip eder. E, bu aralar kesat olduğu için balık kıyıdan pek fazla vuruş alamıyorum geçen gibi. Diğer ay döngüsünü bekleyene kadar herhalde balıksız geçireceğiz gibi geliyor bana sabah sularını ve akşam sularını. Çünkü ben hep su üstüyle avlandığım için o saatlere daha etkili oluyor balık. Bakalım yine yoklamaya devam ediyoruz. Şu saatleri bir tane daha güzel balık almayı düşünüyorum. İnşallah denk gelir. Sizler inşallah, evet aldım arkadaşlar. Güzel balık denk geldi. Evet, lüfer muhtemel. Çok sağlam atıyor kendini yine. Daha balık var mı yok mu derken balık vurdu. Şükürler olsun. İnşallah arkası gelir güzel balık. Bak, oo, çok güzel atıyor kendini. Lüfer galiba. Güzel lüfer aldık. Evet, lüfer atıyor kendine. Lüfer varmış merada. Aslında çok ufak da değil ama bakalım bakalım. Göreceğiz. Kofana da benziyor ama. Evet. Oo, güzel güzel. Gayet güzel balık. İnşallah kaçırmadan alırız. Evet, güzel bir kofan aldık arkadaşlar. Ee, panik pireyle bakalım. Ben kakışla balığı çıkartayım da size hem göstermek açısından. Geçen, geçenki kofan avında arkadaşlara onu gösterememiştim. Balıkla tek başıma mücadele ettiğim için. Bakalım ağzına sokabilirsem eğer kakıcı alacağım bunu. Ha. Evet, şu anda balığı şey yaptık. Evet arkadaşlar. Panik bir arkayı neden almış? Çok sert balık dedik. Hemen sökeceğim balığı, yanına koyacağım. Sevgili arkadaşlar, az evvel balık var mı yok mu derken o anda balık vurdu. Şükürler olsun Rabbime. Güzel bir rızık nasip etti. Ee, lüfer aldık. Güzel bir lüfer aldık. Bakalım biraz daha yoklayalım. Başka bir şeyler var mı denize? Ee, attığım yere lüfer geldi sesinden. Hayvan herhalde muhtemel etkilendi. Bakalım bakalım. İnşallah güzel bir tarafa daha denk gelir.
Sert sarım seviyor lüfer. Sert sararken üstüne direkt bindi balık. Evet, geldi arkasından bıraktı gördüğünüz gibi. Evet, takip var, takip var, geliyor. Hadi oğlum. Arkasından geldi, bıraktı mı? Almadı. Güzel bir takip geldi ama vurdu.
Sevgili arkadaşlar, herkese tekrar merhaba. Ee, gördüğünüz gibi sabah erken saatte geldim balık avına. Ee, hatta çok erken, hava aydınlanmadan. Ee, gene Panic Prey ava devam ediyordum. Atar atmaz e, balık vurdu, çok şükürler olsun. Normalde bugün aslında denizin çok çekildiği için balık yapmayla biraz, yani balık olup olmaması konusunda biraz tedirgindim. Sonuçta gelgit var. yirmi beş santim yakın su çekilmiş. bin on yedi milibar basınç vardı. Suyun yükselmeye başladığını düşünerek hani dedim belki dedim balık kıyılamaya tekrar devam eder diye düşündüm. Ee, çok şükür olsun balık olduğu için e, saat diye balık atladı. Arkadaşlar Savage Gear e, Panic Prey kullandım. Geçenki videoyu size paylaşmıştım. Yine bu videoda da Panic Prey kullandım. Ee, güzel bir sahte. Aşağı yukarı herhalde yirmi yirmi beş gram gibi düşünüyorum bunu. İle erimi güzel çünkü. Benimki Dirty Mullet rengi. Sarısı da iş yapar. Çok güzel bir sahte. Ee, şöyle güzel bir lüfer aldık arkadaşlar. Artık kofana mı dersiniz, lüfer mi dersiniz bilmiyorum da ben lüfer diyorum. Yani çok da açıkçası e, büyük bir balık değil ama sonuçta e, ben lüfer diyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Savage Gear Panic Prey ile güzel bir lüfer aldık. Arkadaşlar e, dediğim gibi bu sahteyle ilgili çok sorular geliyor bana. E, yorumlarda görüyorum sevgili arkadaşlara cevap vermeye çalışıyorum. Hani arkadaşlar diyor ki arkada abi diyorlar e, V T'de aksiyon mu yapıyorsun, normal sarım yapıyorsun falan. Ben öyle hani aksiyon tarzlarına pek takılmıyorum. Niye diye der sorsanız e, V T'de aksiyonu vermek için sağ kolun devamlı zikzak çizmesi için zorlanması lazım. Bir arada da kafanız sahte olduğu için balığın vurduğu andan itibaren o anki e, e, affedersiniz o an kamışa balığın vurmasından sonra hem aksiyon vereyim hem balığı takip hem balığı tasmalayayım falan gibi dertler oluşuyor. Ben o yüzden V T'de aksiyona falan çok takılmıyorum. Belki söylemedim tam istedim ama şimdi V T'de aksiyon yapmanız için dikkatinizi V T'de aksiyon yapmak için elinize vermeniz lazım. Kamışlar da eğer sert ise zaten bu aksiyon yapmanız çok zor oluyor. O yüzden ben direkt düz sarım yapıyorum. Hatta lüfer için hızlı sarım yapıyorum. Ee, bazen liça takip ediyor, kesiyor. Liçazını takip ediyor. Lüfer takip etmiyor. Direkt vuruyor. Bak geçen de yapmış olduğum e, Fujin e, El Nino Popper yapmış olduğum lüfer avında da, kofan avında da balık hiç takip etmeden direkt vuruyor. Bunda da muhtemelen direkt vurdu. Çünkü karanlıkta olduğu için pek göremedim.
O yüzden sadece size düzgün sarın, e, orta süratli sarın. Muhakkak ki balık takip ettiği zaman binecektir. Balığın çünkü cinsini görün veya görmüyor. Suyun altında neyin takip ettiğini göremezsiniz. Buna baraküda da vurabilirdi mesela şu anda. O yüzden e, çok ben takılmıyorum. O yüzden siz de düz sarın bence ve de aksiyona pek takılmayın. Yapabiliyorsanız yapın. Ben çok uğraşmıyorum. Umarım arkadaşlar videoyu beğenmişsinizdir. Ee, yine su üstü saatlerle av yapmaya devam edeceğim. Umarım beğeniyorsunuzdur. Ee, istemiş olduğunuz bir sahte modeli varsa ben de elimde olanlarla e, sizlere bu sahtelerin performanslarını deneme konusunda yardımcı olabilirim. Ben de aynı zamanda av yapmış olurum. Ben de sizler sayenizde bir şeyler öğrenmeye çalışıyorum. Umarım e, bir sonraki avlara tekrar birlikte olmak dileğiyle. Hepinize şimdiden arkadaşlar rast gelsin. Hepinize hayırlı günler diliyorum arkadaşlar.